14 kişi varmış il başkanlarının içinde. O 14'ün içinden Hasan Şengüloğlu çıkmış. Efendim görevden alınmayacak il başkanı 8 kişi alındı ya. Kimse bana bir şey yapamaz deyip böyle mağrur bir edayla yürüyor. Ya senin orada kalmana, senin orada bulunmana, siyaset yapmana, yapamadığın siyasete en çok o siyaseti yapan tabandaki partililer darlanıyor. Ama CHP'liler seviniyor. İYİ Partililer seviniyor. Keyifleniyor. Niye? İl başkanı siyasi olarak kazandığı hizmetleri Düzce'de pazarlayamıyor. Beceremiyor. Veya bir şey yapamıyor da beceremiyor veya yapıyor da beceremiyor. Ama senin orada kalmana muhalefet çok seviniyor Hasan. Sen hala Yasin'le uğraşın, İsa'yla uğraşın, efendim Düzce'deki bürokraside zaten istenilen randıman yok. Herkes bir şey yapmış gibi görünüyor. Yapıyormuş gibi görünüyor. Ediyormuş gibi görünüyor. Sayın Valimizin bir yaptığı paylaşımı beğenmek, Sayın Bakan'ın yaptığı paylaşımları beğenmek, onlara efendim paylaşmak. Siz daha iyi bilirsiniz. O hep böyle bu beğenilerle yerinde kalan bürokratlarla bu Düzce'de ne olur ya? Beğeni çok. Bakın kim kimi beğeniyor. Siz beğenin veya beğenmeyin önemli değil. Ama vatandaş beğensin, vatandaş. Siz de beğensin, valiyi de beğensin, belediye başkanı da beğensin, milletvekili de beğensin, il başkanı da beğensin.